Bu kolaymış ve bunu söyleyebilirsin. Sana git dedim. Söyle. Aferin. Diyorsun I told you to go. I told you to go. Sana iç dedim. I told you, aferin, to drink. Şimdi bunu söyle. Sana gitme dedim. Hı? Sana gitme dedim. I told you, aferin. Öğrenci diyor don't go. I told you don't go ne? I told you didn't go. Yani told ve didn't iki geçmiş birlikte yan yana geliyor, değil mi? Bakın şöyle diyoruz. I told you, sonra not to ekliyoruz, sonra fiil. I told you not to go. Yani sana gitme dedim. Sana içme dedim. I told you not to drink. Sana kapıyı açık bırakma dedim. I told you not to leave the door open. Okay? Sana uyuma dedim. I told you not to sleep. Okay? Şöyle söylüyoruz. Bunu da siz yorumlarda yazın. Sana pes etme dedim. Pes etmek olur give up. Çok kolaymış. So use it and enjoy it.